Günaydın. Saatlerimiz dokuz kırk beşi gösteriyor. Bugün günlerden on sekiz Aralık Cuma. Ben Nazlı Bolak. Güncel Ekonomi başlıyor. Haftanın son işlem gününde piyasalar güne nasıl başladı diyeceğiz ama önce haber başlıklarımızla başlayalım. Bugün Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Kasım ayında kurulan ve kapanan şirketlere ilişkin rakamları açıklayacak. Merkez Bankası'nın beklenti anketi bekleniyor. Türkiye'nin beş yıllık C D S primi yani risk primi geriledi. Detaylarına birazdan gireceğiz. Bugün önümüzdeki yılın bütçesi üzerine mecliste son konuşmalar gerçekleşecek ve iki bin yirmi bir yılı bütçesinin oylaması yapılacak. Böylece on yedi Ekim'de meclise sunulan bütçenin plan Bütçe Komisyonu ile Genel Kurul'da yaklaşık iki aydır devam eden görüşmeler tamamlanmış olacak. Geçelim diğer konumuza. Perakende ticaretine yeni düzenleme geliyor. Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan açıkladı. Sektörün değişen dinamik yapısına bağlı olarak belli değişiklikler yapılmasının gündemde olduğunu belirtti. Geleneksel perakendeciliğin desteklenmesi, coğrafi işaretli ürünler ve yöresel ürünlere yönelik farkındalığın arttırılmasının bu çalışma kapsamında yer aldığını da bildirdi Sayın Bakan. Şimdi Hazine ve Maliye Bakanı'nın açıklamalarına geçelim. Lütfi Elvan Sayın Bakan Covid on dokuz nedeniyle Kasım ayı itibarıyla on üç bin sekiz yüz yirmi üç sigortalıya ödenen tazminat tutarının yetmiş dört milyon lira olduğunu açıkladı. Elvan, sektörün istihdama doğrudan katkısının da yüz bin kişinin üzerinde olduğuna dikkat çekti. Birleşmiş Milletler Dünya Turizm Örgütü Covid on dokuzdan dolayı dünyada turizm sektörünün en kötü yılını geçirdiğini açıkladı. iki bin yirminin ilk on ayında uluslararası seyahat edenlerin sayısı geçen yılın aynı dönemine oranla yüzde yetmiş iki düştü. Evet, geçelim dünya borsalarına. A B D'de işsizlik başvuru rakamları geldi. üç ayın zirvesinde. Ama teşvik paketi beklentisiyle A B D borsaları rekor kırdı. Avrupa'ya geçtiğimizde A B bölgesinin enflasyonu yüzde eksi sıfır virgül üç olarak geldi. Böylece dört ay arda arda enflasyon eksi de gelmiş oldu Euro bölgesinde. İngiltere dışındaki borsalar Euro bölgesinde yükselişle kapandı. Borsa İstanbul'a baktığımızda dün günü yüzde sıfır virgül elli yükselişte bin üç yüz doksan dokuz virgül otuz altı puandan tamamladığını görüyoruz. Şimdi dolar Fed'in ardından düşüşe geçti. Altın yükselişini sürdürüyor. Brent petrol ise elli bir doların üzerinde. Ama detayları Pariterium Eğitim Danışmanlık Kurucusu Doktor İsmet Demirkol'dan alacağız. Günaydın diyerek İsmet'e başlayalım.
Günaydın Nazlı, iyi yayınlar. Olay T V'ye de e, başarılar diliyorum, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler İsmet, günaydın. Evet, bütün bunlar gerçekleşirken bence bu hafta en önemli konu hem Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamalarıydı. Öte yandan F E D, aşı haberleri, Brexit görüşmeleri derken haftanın son işlem gününde piyasalar güne nasıl başlıyor İsmet?
E, belirttiğin gibi özellikle Amerika'da küresel piyasalar teşvik paketinin olma ihtimali, diğer taraftan Powell'ın Amerika'da özellikle aşağı yönlü risklerin devam edeceği ve muhtemelen e, olaylara şöyle bir ekonomik olarak bakacak olursak iki bin yirmi üç yılına kadar Amerika'nın yüzde iki nokta üç büyüyeceği ve işsizliğin de yüzde üç nokta yediye gerileceği beklentisi hakim ki Amerika iki bin on dokuzda yüzde iki nokta üç büyüdü. Dolayısıyla Amerika'nın gelecek dört yıl boyunca e, büyüme rakamlarında aşağı doğru devam edeceğini de görüyoruz. Dolayısıyla mortgage krizinden daha büyük bir pandemi krizinin bence karşı karşıya olduğunu görüyoruz. Keza parasal genişlemeye rağmen Covid on dokuz aşısının bulunması bir miktar piyasaları alım yönünde getirdi. Fakat hala belirsizliklerin artması ve özellikle hala yetmiş beş milyona ulaşan Covid on dokuz pandemisi dolayısıyla altın fiyatlarında yukarı doğru hareket ettiğini görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla şu anki konjonktür Brexit'teki anlaşmazlığın devam etmesi bunu fiyatlıyor. Fakat önümüzdeki süreçte Amerikan ekonomisindeki risklerin aşağı doğru devam edeceğini, Avrupa ekonomisinin ise ılımlı da olsa toparlanmaya başlayabileceğini iki bin yirmi birin sonunda görebiliriz diye söyleyebilirim.
Peki altın yükselişinin yerini Bitcoin'e verdi diyoruz. Birazdan biz bu konuya da Sayın Helin Çelik'le değineceğiz on on beş yayınında. Kripto paralara olan ilginin aslında altını güvenli liman olarak görmeyip acaba oraya doğru kaydığını mı gösteriyor?
Şimdi tabii ki biraz kripto paraları detaylı bir şekilde incelemek lazım. Belirttiğin gibi altına da güven liman vardı. Totalde iki büyük olimpiyat e, havuzunu toparlayacak bir e, envantere sahip açıkçası emtia olarak düşünebiliriz. Altını çok da fazla değil. Fakat insanların güven liman arayışı devam ediyor. Bence ekstra bir katkı olarak Bitcoin'e bir talep var. Fakat Bitcoin'de biraz daha açıkçası ihtiyatlı olmakta fayda var. Zaten değerli uzmanlar bunlarla ilgili görüşleri belirtiyor. Ben sonuçta biraz daha altının önümüzdeki süreçte güçlü kalacağını Bitcoin'e göre söyleyebilirim. İlk bakışta talebin fazla olmasından dolayı Bitcoin yükseliyor. Fakat önümüzdeki süreçte Bitcoin'de de bir dengelenmenin olma ihtimalinin kuvvetli olduğunu söyleyebilirim.
Dolar endeksi doksan altına indi. Bu neden oldu sence? Şimdi detaylarını aslında sürekli açıklıyoruz ama bir de senden dinleyelim.
Tabii ki. Şimdi burada e, herkes şunu çok net ifade etmemiz gerekiyor. Amerika eski Amerika değil. Özellikle pandemi öncesi çok güçlü bir Amerika vardı. Özellikle Trump'ın yerelleşme politikası, üreten bir Amerika'yı ortaya çıkarması sonucu devam ediyordu.
Evet.
Ticaret savaşları devam ediyor. Fakat pandemi dünyaya girdiği zaman ticaret tüketime dayalı büyüyen bir Amerika ki Amerika bugün yüzde doksan beş tüketime dayalı büyüyor. Tüketime dayalı bir ekonominin bir anda kapanması ister istemez hizmet sektöründeki daralma dolar endeksini de aşağı doğru çekti. İstediğimiz kadar para basalım ki bilanço genişlemesinin iki nokta yedi trilyon dolar daha arttığını görüyoruz. Buna rağmen Amerika toparlanamıyor. Bu bir iki bin yirmi üçe kadar sürecek. iki bin yirmi üçe kadar sürmesinin en önemli sebebi aşıya rağmen hala belirsizlik var. Çünkü yüzde doksan beşi hizmet sektöründen beslendiği için bu toplumun teknoloji ve inovasyonu da yüzde beş. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte istihdam yapısındaki değişiklik, bir miktar aşıdaki iyileşme ki ben bu açıkçası aşının uygulanması sonrası iki bin yirmi bir Haziran ayından itibaren dolar endeksinde toparlanma bekliyorum. Özellikle Biden'ın yirmi Ocak seçim başkanlığının yemin töreninden sonra teşvik paketinin hızlanmasıyla beraber doksan beş doksan altıları iki bin yirmi bir Haziran'dan sonra görebileceğimi söylüyorum, biliyorum. Fakat buna rağmen iki bin yirmi üçe kadar Amerikan ekonomisinin toparlanmasının kolay olmayacağını, ucuz likidite döneminin ve bol parasal genişlemenin devam edeceği bir süreci görebiliriz gibi gözüküyor.
Peki bütün bunlar olurken yerli yatırımcının halen dövize olan ilgisi de, e, ön planda. Bunu Merkez Bankası Başkanı Sayın Ağbal da dile getirdi. Hatta konuya da dikkat çekti. Yabancılar evet risk primi düştükçe, C D S primi de dahil olmak üzere düştükçe T L varlıklarına yabancıların ilgisi artıyor ama halen yerli yatırımcının dövize olan ilgisi devam ediyor dedi. Şimdi çok önemli bir konuya değindin. iki bin yirmi bir Haziran ayına kadar bunun bu şekilde devam edebileceğini söyledin. O zaman bu aynı zamanda sence yerli yatırımcının dövize ilgisinin de aynı orantıda, aynı zaman diliminde devam edeceğini gösterir mi?
Ee, çok doğru. Diğer taraftan da olayı şu açıdan bakalım. Bugün T L mevduatlarımızın yüzde on sekizleri test ettiğini görüyoruz bazı bankalar tarafından.
Hı hı.
Peki yıl sonu enflasyon hedefinin de muhtemelen bir nokta otuz altı gelirse Aralık enflasyonu yüzde on dört nokta doksan sekiz, yani yüzde on beşe yaklaşma ihtimali bile var. Dolayısıyla politika faizinin yüzde on beş olduğu bir ortamda ister istemez reel faizin sıfır, sıfırın altında olması yerli yatırımcıyı dövize talebi arttırıyor. Dolayısıyla burada Merkez Bankası olası bir faiz arttırımı, ancak faiz arttırımı tek başına yeterli değil. Parasal sıkılaştırma, ortodoks politika dışında Türkiye'deki özel sektör yatırımlarının yurt dışından doğrudan yabancı yatırımla eş zamanlı çekerek katma değerli büyümeye önem vermesi lazım. Bunu gerçekleştirebilirsek kademeli olarak dolar T L bir miktar gevşeme olabilir. yedi ellileri görme ihtimalimiz var. iki bin yirmi bir Mart ayına kadar yedi elliler olabilir. T L'deki biraz ortodoks politika yukarı doğru hareket ettiği için, faiz yükseldiği için. Fakat bunun bir anda düşmesi mümkün değil. Zaten halihazırda dolar T L'nin çok fazla gerilemesi cari açığımıza da olumsuz katkı sağlıyor. Dolayısıyla enflasyonda yapısal reformları ve bunları hep dile getiriyoruz. Ne kadar hızlı süratli gerçekleştirebilirsek ve T L'deki ucuz likiditeyi de katabilirsek yabancı sermaye açısından, o zaman dolar T L dengelenmeye girer. Fakat şu ana kadar süreçte muhtemelen dolar T L bir miktarda alımın devam edeceğini ve Haziran'dan sonra kadar da iki bin yirmi bir Haziran ayına kadar eğer ki biz gerçekten ortodoks politikayı çok iyi gerçekleştirebilir, sermaye girişlerini arttırabilirsek hem portföy hem doğrudan yabancı yatırım tarafından dolar T L'de aşağı doğru hareketleri görebiliriz. Bunu biraz görmemiz gerekiyor. dört ay sonra görüşme konuşmamız daha mantıklı olabilir gibi gözüküyor.
O zaman İsmet dört ay sonra bu konu üzerinden konuşalım ama dört ayda beklemeyelim diyorum. Sana çok teşekkür ediyorum. Paritarium Eğitim Danışmanlığı Kurucusu Doktor İsmet Demirkol'dan haftanın son işlem gününde piyasa değerlendirmesini aldık.
Güzel.
İsmet sana da şimdiden iyi hafta sonları.
Çok teşekkürler.
Evet değerli izleyiciler, saat başında sevgili Buket Güler haber başlıklarını aktaracak. Ardından karşınızdayım.